Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Çağan'la birlikte Brawl Stars Tik tok videoları çekeceğiz. Evet. Ne yaşıyorsun Çağan?
Abi şu anda gördüğümüz görüntü. Şu an.
Mortis'in bug'a girmesi. Neyse hadi başlayalım.
Abi Mortis bug'a mı girmiş?
Oha evet.
Abi direğin içine girmiş. Abi öldür.
Arkadaşlar burada videoları azaltmayı buradan izleyeceğiz bu arada.
Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor.
Bak şimdi
Sarılamıyorum, çok saçma. Ya ben? Ya ben? Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum.
Nasıl yetersiz?
dostum dostum diyecek değil mi? Ya yeter ya.
Kurtar.
Sen ne diyor? Heh, ben bunu çekecektim.
Hadi ya. Abi niye atlamadın? Şuraya atlamadın. Abi <laughs> bu ne?
Yallah cinler yallah.
Çu çu çu.
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar. Umut gökyüzünde parlar. Ruhun
Bak şimdi.
Fake smile.
Flex mi?
Fake smile.
Gün.
Abi Piper vuruyor. Bu nasıl? Bu ne?
Neyine?
Abi şekline bak.
Öyle zaten. Onun kostümü var.
Ya ben şu kostümü çok...
Ne diyor şimdi bu?
No, I'm about to blow, oh, oh, ain't done. They try to take my floor, I take
Allah.
O ne?
Shelly mi o?
their ass for ransom. I know.
Evet.
Şeydi.
Uf Çağan. Acayip iyi kaç. Usta. Çağan şarkı çok güzel. Bu şarkı çok güzel değil mi? Bin ölür bin güldür diyecek değil mi? Evet.
Belli ki meydanı boş bulunca çakallar üşüşmüşler.
Sen hep aynı ya baksana.
Bilinsin ki çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.
Throw that back and bounce, watch it jiggle on me.
Abi ya şu görüntüyü bir göster bakayım. Leon çıktı.
Leon çıktı. Arkadaşlar bu arada <laughs> dur dur.
Bu ne? Ya. <laughs>
Like atıp abone olana Leon çıkıyormuş değil mi Çağan? Değil mi?
Bilmem.
Değil mi Çağan?
Bilmiyorum ki. Abi sen söyle.
Evet desene Çağan.
Evet diyeceğim de evet diyeceğim.
Leon çıkıyor arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bak. Leon çıkacak. Sonra bana küfür edecek.
Ya bu ne? Ya bu ne? Çıktı diye adam bu kadar sevinmez ya.
Poco'yu sevinmiyorlar ama.
Besmele çekilen etrafındaki şeytanlar kayboluyormuş.
Evet, ben Poco'yu sevmiyorum.
Yok öyle şey mi olur lan? Vallahi bak deneyelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha oldu.
Zafer, zafer, zafer. Yenilgi, zafer, zafer.
İşte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adam. O zamana kadar dans yapacak herkes sağ solu kes
Oo, Crow'a bak. Nerede tuttu?
Abi bu ne?
Bizim yaptığımız, ben yapamadım ama.
Niye o tarafa atıyor?
Çakal. Hayır. Kızı çekti ya yanlarına.
Anlatmayın artık, doldurun kadehimi ama kapı çaldı kim o? Kapı çaldı kim o? Kim o? Kim o? Kapı çaldı kim o?
Abi. Abi birisinin adı da Baba Pro.
Ne?
Tekin adı Baba Pro.
Bak bak bak. Selamun aleyküm.
Bakın.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam baba.
Neydi yaralı.
MC yaralı.
He.
John Cena. Ne oluyor lan? Adamın üstüne gelip gelip duruyor.
Ama oha ya! Oha!
Yani oha.
One hour later. Hannes ya!
<laughs> Ya o ne?
Vay babayın! Babayın mı? Vay babayın tabii ya! What the is going on with my life?
Ya küfür ettik adam ya.
Can ulti Dynamike ile oynarken. Adam aldı. Ulti Colt ile oynarken. Ulti Shelly ile oynarken.
Niye videoların sonunda
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Kaan çıkıyor? Söyle.
Abi Leon'ların takımı.
Ne istiyorsunuz lan siz benden?
Leon... O ne? Abi orada kaç tane cini var?
Neredeyim oğlum ben? Hı?
Bilmiyorum, 8 tane herhalde.
Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan ben! Gel!
Bak bak. Şimdi error verecek galiba. Yok, vermedi. Hiçbir şey anlamadım.
Korona, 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 korona. Aha, korona geldi. Bir daha bizim ülkeye gelme lan.
Bakar mısın?
Düzgün söyle bakacağım.
Tamam.
Bir daha.
Bakar mısın?
Sevgilim var.
Crow.
Karanlık Mega Cross şeyde.
Şeyle. Bak.
Kolayca. Bunu bilmiyorum. Bu neydi ya?
Renkleri değişiyor ya, şey yapıyor. Kostümleri değişiyor. Hiçbir şey anlamıyor ya. Gök. Popocu. Ne oluyor? Çağan ne oluyor?
Takım olmaya çalışıyorlar. İki tane El Primo. Adam ne yapsa El Primo da onu yapıyor.
El Patron. Ölmedim daha.
Mustafa.
Vay be.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Arkadaşlar gerçek bir drift görmek istiyorum.
İstiyor musun? Çam. Sen de şey ol.
Abi bakar mısın? Bir şey soracaktım.
Tabii kardeşim.
Abi buradan Başakşehir'e nasıl gidebilirim?
Kardeşim ben de buraların yabancısıyım.
Carlo. Yapalım.
Biraz ileri git, orada tekrar sor.
Gerçek şey.
Olur mu?
Olur abi, tamam,
Gel.
Hadi git.
teşekkür ederim. Abi!
Ne var ya?
Abi buradan Başakşehir'e nasıl çıkabilirim?
Ha. Bak bak bak. Evet, şey.
Evet.
Maça girerim.
Maça gireyim.
A few moments later.
Oha.
Abi bir savaşçı kaldı. Yapma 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 yapma.
Mal mısın?
Türküyüz çağlardan çağlara.
Bak şimdi. Nasıl? Adam iyi yapmış. Bak bak bak. Sanki şeye gidiyor.
Kral gibi değil mi?
Of. Trik yaptı.
Oyundaki en güçlü karakter.
Sormaya mı gerek var?
Tabii ki de Leon. Geri zekalı, ben sana en güçlü dedim.
Selamun aleyküm.
Hayaller.
Hayaller.
Gerçekler. Hayaller. Gerçekler.
We're nothing more than friends.
Hayaller.
You're not my lover.
Gerçekler.
I know you since we were like 10.
Selamun aleyküm.
Sen kimsin ya?
Yok değilmiş.
Seni hiç alakadar etmez.
O Memati Reis.
Eziciye pavı gora kelletennim.
Bak arkasına koyacak, Ertuğrul yapacak onu. Alalım mı?
Aa, öyle mi oluyor?
Evet.
Deneyeceğim ya ben.
Bak bak.
Abi
Thug Life.
ne yapıyor?
El Primo'nun şeyi, aksesuarı.
O nasıl oluyor?
Aksesuar işte. Evet arkadaşlar, like atın yani bir tane. Neyse. Arkadaşlar beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.